Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nislihan Atagül'ün harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.